Kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Fatih Mehmet Adıyaman, branşım göğüs hastalıkları, on iki yıllık hekimim. Sizlere bugün daha sağlıklı bir yaşam mümkün olduğundan bahsedeceğim. Evet, hepimiz daha sağlıklı bir hayat sürmek istiyoruz. Her şeyin başı sağlık diyoruz ama sağlığın kıymetini kaybedince anlıyoruz. Bir hekim olarak şunu söylemek istiyorum. Sağlık kendisine yapılan ihaneti affetmiyor. Birçok hastalığımız için ömür boyu ilaç kullanmak durumunda kalabiliyoruz. Veya hastalıklar iyileşse de vücutta izleri, sekelleri kalabiliyor. Ve artık bilim adamları hastalıkların yüzde altmış yetmiş sebebinin kötü beslenme, yanlış beslenme ve eksik beslenmeden kaynaklandığını ifade ediyorlar. Esasında bunu Hipokrat binlerce yıl önce çok net bir şekilde söylemiş. Demiş ki ne yersen osun. Günümüzde tükettiğimiz besinlere baktığımızda neden bu kadar sağlıksız olduğumuzu esasında anlayabiliyoruz. Ve beslenme bizim her şeyimiz. Nasıl düşündüğümüz, nasıl hissettiğimiz, nasıl görünüp nasıl uyuduğumuzu belirliyor. Enerji seviyemizi, ruh halimizi ve özgüvenimizi etkiliyor. Beslenme bu kadar önemliyken acaba bizler beslenebiliyor muyuz? Almamız gereken vitaminleri, mineralleri acaba alabiliyor muyuz? Cevap maalesef hayır. Burada bunu anlatan bilimsel bir çalışma var. bin dokuz yüz seksen beş ve iki bin iki yılları arasında aynı toprakta, aynı mıntıkada yetişen meyve ve sebzeler incelenmiş. Aradan geçen on yedi yılda hepsinde neredeyse yüzde elliden fazla bir azalma var. Örneğin biz magnezyumu ıspanaktan aldığımızı sanıyoruz ama ıspanaktaki magnezyum miktarı yüzde yetmiş altı azalmış. Magnezyumun vücutta üç yüzden fazla görevi vardır. Muz şifa deposudur. Hasta ziyaretlerine götürürüz. Çocukların beslenme kutularına koyarız. Ama muzdaki B altı vitamini sinir sistemi için olmazsa olmaz bir vitamin. üç yüz otuz birimken bin dokuz yüz seksen beş yılında iki bin iki yılında on sekize kadar düşmüş. yüzde doksan beşini kaybetmiş. Ve iki bin yirmi iki yılında üç yüz otuzdan on sekize düşen bu değeri on sekizden de ikiye kadar düşmüş olarak bulduk. Yani bir muzdan alabileceğimiz B altı vitamini alabilmek için günümüzde tam tamına yüz altmış tane muz yememiz gerekiyor. Yaşadığımız tablo şu: karnımızı doyuruyoruz ancak beslenemiyoruz. Kalori alıyoruz, kilo alıyoruz ama ne yapıyoruz? Almamız gereken vitaminleri ve mineralleri vücudumuza sunamıyoruz. Ve bundan dolayı herkesin bir sağlık problemi var. yediden yetmişe herkeste unutkanlık, odaklanma problemleri görüyor, görüyoruz. Kırışıklıklar kırklı yaşlarda değil yirmili yaşlarda oluşmaya başladı. Enerjisizlik, halsizlik, uyku yoksunluğu hemen hemen herkeste gördüğümüz tablolardan. Ve artık hastalıkların normalleştiği ve sağlıklı insanı resmen parmakla gösterdiğimiz günlerden geçiyoruz. Herhangi birinin kanser olması, kemoterapi görmesi, kalp krizi geçirip vefat etmesi bizleri şaşırtmıyor. Ve günümüzde yüz insandan sekseni evinde köşesinde yaşlılıktan dolayı değil bir hastalıktan dolayı hayatını kaybediyor. İşte bu hastalıklardan kendimizi korumamız, çok daha sağlıklı bir hayat sürmemiz mümkün. Bu hastalıkların esasında yüzde altmış üçü önlenebilir ve Dünya Sağlık Örgütü'nün bu noktada bizlere üç tane tavsiyesi var. Bir, doğru bilgiye ulaşmak. İkincisi, sağlıklı yaşam tarzını benimsemek. Üçüncüsü de besin takviyesi kullanmak. Yani sağlıklı bir hayat sürmek istiyorsak eğer besin takviyesi kullanmak zorundayız. Geçmişte belki lükstü, belki tercihti ama yaşadığımız dönem itibariyle besin takviyesi kullanmak artık hayatın bir gerçeği.
Bir zorunluluğu tabii ki sağlıklı yaşam bilinci olanlar için. Peki binlerce ürün var. Kimse bu konuda ne kullanması gerektiğini bilmiyor. Türkiye'de beş binden fazla hekimin kullandığı, dünyada elliden fazla ülkenin bilimsel süzgecinden geçmiş bir ürün gamından bahsetmek istiyorum. Amerikalı iki kardiyolog emekli olduktan sonra Alaska'yı ziyarete gidiyorlar ve bu ziyaretlerindeki bu bölgedeki insanların sağlıklı yaşamları dikkatlerini çekiyor. altmış yaşındalar, kırk yaşında görünüyorlar. Kronik hastalıklar ve kanser gibi hastalıklar çok çok az miktarda. Ve bu bölgedeki insanların diyetlerini inceliyorlar ve yapılan dört yıllık Ar Ge çalışması neticesinde ortaya üç tane ürün konuluyor. Bu üç tane ürün hastalıklara bizi götüren mekanizmaları engelleyen, vücuttaki sekiz sistemi destekleyen ve hücresel sağlığı baz alan bir ürün gamı. Birincisi damar sağlığına yönelik. Damarlar sağlıklı değilse vücut sağlıklı olamaz. Saçımızdan tırnağımıza kadar tüm organlarımıza oksijeni, vitamini, mineralleri götüren damarlar. Ve burada damar sağlığımız için bilmemiz gereken molekülün adı nitrik oksit. Damarların iç zarından, endotelden salgılanır, damarların açık kalmasına yardımcı olur. Damarlardaki elastikiyete yardımcı olur ve yaşla beraber damarlarımız nitrik oksit sentezleme kabiliyetini kaybeder ve damarlarımız tıkanmaya başlar. Bulan bilim adamı Louis Ignarro nitrik oksiti bulduğunda Nobel ödülü aldı iki bin üç yılında ve bu moleküle yaşam molekülü adını verdi. Oksijen olmadığında bedenimiz beş dakika yaşayabiliyorken nitrik oksit olmadığında bu süre sadece on beş saniye. Yani olmadığında olmadığımız bir molekül ve eksikliğinde birçok sağlık problemi gördüğümüz molekülden bahsediyoruz. Peki bu nitrik oksiti yaşam molekülünü nasıl artıracağız? Bunun birinci yolu diyettir, ikincisi egzersizdir. Tabii ki en güzeli ikisini beraber yapmaktır. Burada noni dediğimiz bir meyve var. Duta benzediği için Hint dutu olarak da adlandırılıyor. Avrupa tarafından iki bin üç yılında şifa veren meyveler listesine alınmış. Bu meyvenin özellikle kök ve yaprağından elde edilmiş özütü günde üç defa yirmi damla şeklinde kullandığımızda ihtiyacımız olan yaşam molekülünü vücudumuza sağlamış oluyoruz. Evet, damar sağlığından bahsettik. E, ikincisi hücre hasarı, toksinler. Öyle bir çağda yaşıyoruz ki daha önce hiçbir çağda maruz kalmadığımız kadar kimyasal maddeye maruz kalıyoruz. Ve bu kimyasal maddelerden vücudumuzu bir şekilde arındırmamız, vücudumuzu detoks etmemiz lazım. Bunun da yolu kırmızı, mor, koyu yeşil meyve ve sebzelerden geçiyor. Burada şunu yapmışlar. Dünyanın altı farklı kıtasında yetişen yirmi iki farklı kırmızı mor meyveyi soğuk sıkım yöntemiyle bir araya getirmişler. Hem ihtiyacımız olan vitaminleri ve mineralleri bu besinin kendisiyle canlı besin şeklinde vücudumuza alabiliyoruz. Hem de ihtiyacımız olan antioksidanları yine vücudumuzu detoks etme adına vücudumuza alabiliyoruz. Evet, içeriğinde Alaska'nın yaban mersini var mesela. Vücudun kanserle savaşmasında oldukça etkili. Berrak düşünmede, odaklanmada etkili. Nar kabuğu içeriğinde omega beş var. Hormonların düzgün çalışmasına yardımcı oluyor. Kilo vermede etkili. Amlaberi yapılan çalışmalar gösteriyor ki beyindeki toksik madde birikimine bağlı unutkanlığı engelliyor ve antidiyabetik bir meyve olarak adlandırılıyor. Goji berry Wolfberry mutluluk meyvesi ve yine göz sağlığında oldukça etkili. Özetle kalori almadan, kilo almadan, zil ilaç almadan her gün yirmi iki çeşit kırmızı mor meyveyi, antioksidanları ve suda eriyen vitaminleri burada vücudumuza sunmak mümkün. Peki nelere yardımcı oluyor? Esasında bedenimizi olması gereken yere getiriyor. Enerjimiz artıyor, odaklanmamız artıyor, bağışıklık sistemini desteklemiş ve daha uzun yıllar genç kalmaya yardımcı oluyor. Evet, mükemmel bir bedene sahibiz ve bedenimiz kendini onarabiliyor, kendini tamir ediyor ve kendini uykudayken yapılandırıyor. Bunun için ihtiyacımız olan molekülün adı omega üç. Dışarıdan almak zorunda olduğumuz vücut tarafından üretilmeyen bir molekül. Omega üç hücre duvarının da her tarafında yer alan, tabiri caizse bir evin duvarındaki tuğla neyse vücudumuzun tuğlası da omega üç diyebiliriz. Ve omega üç eksikliğinin ilişkili olmadığı hastalık yok neredeyse. Kalp hastalıklarından, kanserden, Alzheimer hastalığına kadar omega üç eksikliğinin ilişkili, ilişkisi var. Yine omega üç eksikliğinde depresyonu altmış kat fazla görüyoruz. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ciddi anlamda artıyor. Fibromiyalji görüyoruz. Ve yine omega üç eksikliğinde uyku yoksunluğu sendromu yaşıyoruz. Uykusunu alamamış, bağışıklık sistemleri düşmüş bireyler halinde hayatımıza devam etmek durumunda kalıyoruz. Peki omega üç kullanacağız ama hangisini kullanacağız? Burada e, elbette kaynak çok çok önemli. Alaska'nın kızıl somon balıkları, bu balıklar dip balığı değil, bu balıklar etçil balık değiller. Bu balıklar yüzey balığı ve bu balıklar sadece yosunla beslenen, planktonla beslenen balıklar. Yine havası temiz, coğrafyası temiz bir bölgede e, yetiştiği için de e, dünyanın en saf, en temiz omega üçlerden birine sahipler. İşte burada bu balıklardan elde edilmiş omega üçü yağda eriyen vitaminlerle beraber, A, D, E vitaminlerle beraber bilimsel bir şekilde bizlere sunmuşlar. Balık yağında ötesinde süper balık yağı formatında bir ürün ortaya koymuşlar. E, kapsülü balık kıkırdağından yapılmış. Dolayısıyla vücutta tortu bırakmıyor ve biyo yararlanımı yüzde doksanların üzerinde. Evet, beyin sağlığımız için, ruh sağlığımız için, e, odaklanmak için, daha iyi odaklanmak için, yine cilt sağlığımız için ihtiyacımız olan omega üç ve yağda eriyen vitaminleri vücudumuza alabiliyoruz. Evet, bahsi geçen ürün Wellness üçgeni olarak adlandırılıyor ve iki yaşından yüz iki yaşına kadar hastalığı olan, olmayan, ilaç kullanan, kullanmayan herkesin kullanabileceği bir ürün gamı. Vücuttaki sistemlerin düzgün çalışmasına yardımcı oluyor. Vücudumuzun kendini temizlemesine, onarmasına yardımcı oluyor. Esasında mucize olan bedenimizin ihtiyaç duyduğu ham maddeyi üç ürünle beraber vücudumuza sunmuş oluyoruz. Kolajen de son günlerde oldukça popüler, marifetlerini ve yeteneklerini düşündüğümüzde bu ilgiyi fazlasıyla hak ediyor. Erkek ve kadın bedeninin çimentosu, vücudumuzun tutkalı, sudan sonra vücutta en fazla bulunan molekülün adı kolajen.
Kolajen miktarı da yaşla beraber azalıyor ve azalınca kırışıklıklar, selülitler, eklem kas ağrıları, saç incelmesi, saç dökülmesi karşımıza gelebiliyor. Yine sağlıklı yaşamak istiyoruz ama bir yandan da diri görünmek ve diri kalmak istiyoruz. Yine bunun yolu da kolajenden geçiyor. Burada günlük ihtiyacımız olan beş gram kolajeni tamamen doğal kaynaklardan ve hidrolize formda bizlere sunmuşlar. Amacımız sağlıklı yaş almaksa eğer günde beş gram bir paket şeklinde, ama sağlıklı yaş almanın yanı sıra kilo vermek istiyorsak, iştahımıza ket vursun istiyorsak eğer günde iki paket şeklinde on gram şeklinde hayatımıza alabiliyoruz. Evet, bağırsaklar artık ikinci beyin olarak adlandırılıyor ve mutluluk hormonunun yüzde doksan beşi buradan sentezleniyor. Yine bağışıklık sistemi hücrelerinin yüzde yetmişi bağırsaklarda yer alıyor. Beynimizdeki kadar sinir hücresi mevcut ve yine bağırsaklarımızda yer alan probiyotikler, yani yararlı bakteriler bu bölgede savunma duvarı gibi, gümrük memuru gibi, bir gıda laboratuvarı gibi çalışıyorlar. Yediğimiz içtiğimiz besinlerden almamız gereken ve almamamız gerekenleri probiyotikler belirliyorlar. Burada bağırsak sağlığımız için gerekli probiyotikleri, bitkisel bazı enzimleri ve özel bitkileri içeren Restore dediğimiz bir ürün var. Özellikle ilk öğünden önce iki kapsül şeklinde kullanımını öneriyoruz. Evet, beyinsel aktiviteyi artıran ve beyin hücrelerini korumaya yardımcı olan maddelere nootropik diyoruz. Hafıza, odaklanma, dikkat, motivasyon ve rahatlama sağlıyor. Bizlere stresle ve zorluklarla mücadele etme direnci veriyor. Ve özellikle yoğun tempoda çalışanlar, odaklanmasını artırmak isteyenler, bilişsel fonksiyonlarını daha fazla odakla-, odaklamak isteyenler için özellikle guarana dediğimiz bitkiden elde edilmiş doğal kafeini içeren, aynı zamanda mavi zencefil, ginkgo biloba gibi yüzlerce yıldır kullanılan, bilişsel fonksiyonlar için kullanılan bitkileri içeren bir ürün var. İçerindeki kafeinin doğal olması sebebiyle vücutta bir bitkinliğe sebebiyet vermiyor sonrasında. Yine vücudumuza dışarıdan bir enerji vermiyor esasında. Vücuttaki enerjiyi ortaya çıkarıyor. Yine doğal bazlı bir kafein olduğu için de bağımlılık yapmıyor. Evet, bahsi geçen ürünlerin elliden fazla ülkede milyon dolarlık sertifikaları var. Ürünleri toplayan işçinin eldivene kadar kontrol eden sertifikasyon programı, programına sahip. Yine I F O S belgesinden doğal ürünler sertifikasına kadar birçok sertifikasını burada görüyorsunuz. Ve Türkiye'de beş binden fazla sağlık profesyonelinin kullandığı, ailesine kullandırdığı ve danışanlarına, hastalarına önerdiği bir ürün gamından bahsediyoruz. Ve üzerine yapılmış onlarca, yüzlerce, binlerce bilimsel çalışma var. Yine Türkiye'deki hekimlerin önderlik ettiği ulusal ve uluslararası bir sürü de bilimsel çalışmamız mevcut. Evet, hepimizin harika, mükemmel bir bedeni var. Bedenimiz çalışır, yıpranır, yenilenmek ister. Enerji üretirken zararlı maddeler açığa çıkar, temizlenmek ister. Arızalanınca kendini tamir etmek ister. İşte bu mekanizmaların düzgün çalışması için de temiz besinlere ihtiyacımız var. Bunlar da temiz besinler.
Peki bu ürünleri kimler kullanabilir? Ürünleri sağlıklı yaşamak isteyen herkes kullanabilir. iki yaşından yüz iki yaşına kadar hastalığı olan, olmayan, ilaç kullanan, kullanmayan herkesin kullanabileceği bir ürün gamı. Kronik hastalığı olanlar kullanabilir mi? Kronik hastalığı olanların sağlıklı beslenmeye ihtiyacı var tabii ki. Onlar da kullanabilirler. Ee, hastalıklar sağlıklı beslenmediğimizde hızlı ilerliyorlar. Farklı farklı komplikasyonlar gelişiyor ve hayat kalitemizi ciddi anlamda etkiliyor. Dolayısıyla sağlıklı beslenme çok ciddi anlamda önem arz ediyor. İşte burada da sağlıklı beslenmenin bir nebze e, formülü var. İlaç kullananlar kullanabilir mi? İlaç hiçbir ilaçla etkileşime girmiyor. Aksine ilaç yan etkilerinin azaltılması için de sağlıklı ve doğal beslenmeye ihtiyacımız var. Bu ürünler bu amaca da hizmet ediyor. Peki bu ürünlerin yan etkisi var mı? Bir şeyin yan etkisinden bahsedebilmek için onun ilaç olması lazım. Bunlar ilaç olmadığı için bunların yan etkisi yok. Zeytinyağının yan etkisi olmaz, elmanın yan etkisi olmaz. Bunlar da meyve sebze özütü olduğu için, gıdanın kendisi olduğu için hiçbir yan etkisi yok. Evet, sağlıklı insanın milyonlarca hayali var ama sağlıksız insanın tek bir hayali var. O da sağlıklı olmak. Hayallerimize sahip çıkmak için sağlığımıza sahip çıkmak zorundayız. Burada da bu ürünlerle beraber vücudumuza ihtiyaç duyduğu vitaminleri, mineralleri yine canlı besinlerle beraber vücudumuza sunma fırsatı vermişler. Umarım sağlığımızın kıymetini kaybetmeden bilen ve bildirenlerden oluruz. Hepinize sağlıklı, güzel bir ömür diliyorum.
Sevgili arkadaşlar, her şey bilim. Bakın bütün bilgiler ortada. Girip çok güzel herkes bilgisayar, işte cep telefonu kullanıyor. Herkes her şeyi her yerden öğrenebilirsiniz. Ama doğru yerden öğrenin. Bakın Google dediğiniz yer biliyor musun? Nasıl bir yer biliyor musun? Kirli bir bilgiyi atın, kara delik gibi. Bitti. Zaten insanlar inanmak istediklerine inan, inanacaklar ya. İlla. Çünkü doğru bilgiyi aktarmadan onu almak çok zor. İşinize gelmiyor. Kusura bakmayın. Sadece aa bu böyle mi? Aa bunu geç ya, bunlar ne bu ya falan filan. Ya İlker ne anlatmaya çalışıyor? Bunu anlamanızı istiyorum. Kesin bak bir şey söyle, ızdırap çekiyorum. Beni tanıyanlar bilirler. Karnım ağrıyor her gün. F M F değilim. <laughs> İrtitabıl bağırsak sendromu da yok. Ülseratif kolit de değilim. Crohn hastası da değilim. Ama şiddetli karın ağrılarım var. İşte o karın ağrılarını azaltabilmek için bilimi ortaya koyduk. Parkinson, Alzheimer, diyabet, hipertansiyon, koah, kanser ve geldik nerede yayınladık biliyor musunuz? Bakın bu çalışmayı Nature'da yayınladık. Nature Science. Dünyanın bir numarası arkadaşlar. Bakın bilimsel bir veri bu.
Nature, Allah nasip etti, Nature'da yayınladık. F M F, Ailesel Akdeniz Ateşi. Life'da yayınladık, dünyanın iki numarası. F M F, Ailesel Akdeniz. Bunda karın ağrısı var. Periyodik olarak gelir. Çok önemli bir çalışma. Peter Stenvinkel'ı görüyor musunuz orada? Benim ismimin yanında altında. Nobel Kurul Başkanı'ydı. iki bin on sekiz iki bin yirmi yıllarında beni Nobel'e seçen hocam. Bakın yani iki yıl orada kalma fırsatım oldu. Peter'ın bu çalışma için, bakın Peter binlerce çalışması olan bir insan. Arkadaşlar lütfen bakın binlerce. Türkiye'de bütün profesörleri toplayın, hepimizden daha fazla yayını var adamın. Anlayın, anlamanızı istiyorum. Bu adam benden rica etti. Utana sıkıla. İlker dedi, bu makale içinde benim de adım olabilir mi? Tabii ki dedim yani. Bak o adam bu makale içinde yer alıyor olmak için bakın benden rica etti. Tabii ki dedim. Adam bir şey gördü. Lütfen görün, duyun. Çok önemli bir makale bu. Ama tabii gündem çok farklı. Gündem maalesef çok farklı. Araya giremiyorsunuz bile. Sağlıklı olanlar bu ürünleri işte bakın burada, peki ben bu çalışmaları yaparken üç tane temel ürünle yaptım. Şimdi merak edin ilk kez dinleyenler. Ya bu adam neyi kullandı da bu kadar iyi sonuçlar aldı? Sağlıklı neyi kullandı da çok iyi sonuçlar aldı? Arkadaşlar bakın Nutrition'da, bu da dünyanın üç numarasıdır. Allah nasip etti bir numara, iki numara, üç numarada yayınladık. <laughs> Ve kongrede gerçekten beni Harvard'da bir hoca aradı. Harvard'dan. Daha doğrusu bana mail attı. Onunla WhatsApp'tan görüntülü konuştuk. Bana dedi ki mister Yılmaz, sen bu çalışmayla ne yaptığının farkında mısın? Ulan dedim acaba yanlış bir şey mi yaptım? Bir anda tırstım. Ulan bir hatalı bir şey mi yaptık acaba? Bilmeden. Dedi ki ilk kez sağlıklı olan bir kişinin, her şeyin normal olan bir kişinin daha normal olabileceğini gösterdin. Dünyada ilk ve tektir dedi. Bakın bakan göz, gören göz görüyor. Siz göremeyebilirsiniz. Ben de görememiştim. Bakın açıkça söylüyorum. Ama duyun. Bakın bilim söylüyor. Bırakın İlker'i. Artık bu dünyaya getirilen bir çocuksa artık bu dünyanın çocuğu. Doğru mu? İlker'in değil. Benim iki tane kızım var. Evet benim kızlarım ama bu toplumun artık o. İki tane birey. Bu da öyle. Sevgili arkadaşlar. Bu çalışmalar artık benden çıktı. Ve bu çalışmaları kimler yaptı biliyor musunuz? İlk kez dinleyen arkadaşlarım. Sizi buraya davet eden kimse o çalışmaların hepsinde onların da emeği var.
Bakın bunu net söylüyorum. Abartmıyorum da. Hocam ya biz hekim değiliz. Yani ben öğretmenim, ben ev hanımıyım, işte ben öğrenciyim. Ne alakası var hocam? Değil. Onlar, burası bir aile. Onlar sayesinde, onlardan aldığımız güçle arkadaşlar biz bu çalışmaları yaptık. Halen de yapıyoruz. Bilimin peşinde koşuyoruz. Bilimin peşinde koşuyoruz. Biz bilim demeye devam edeceğiz. Arkadaşlar nitrik oksitle ilgili birazdan anlatacağım. Onunla ilgili bir çalışma daha yaptım. Antibiyotikli dirençli me- mekanizmalarla ilgili Ahmet Kati Hoca yaptı. Bakın İlker Yılmaz değil. Ve burada baktığınız zaman arkadaşlar bakın odaklanmada antioksidan kapasite ile ilgili on adlı ürün var. Bununla ilgili de Halit Demir Hoca yaptı arkadaşlar. Van yüzüncü Üniversitesi biyokimya profesörü. Benim hocamdır. Çok kıymetli. Aldı o yaptı. Benden bağımsız yaptı. Bir kanser çalışması yaptık arkadaşlar. Bunu duyun. Bu kanser çalışmasıyla arkadaşlar mide, meme, kolon, akciğer ve pankreas kanserlerini aldık. Evre dört. Metastaz yapmış vücudun her yerine yayılmış. Kemoterapi almış bitmiş. Radyoterapi almış bitmiş. Ama hepsi zayıf. Hepsi otuzlu kilolarda, kırklı kilolarda. Niye? Artık iştah yok. Bir kaşık çorba yiyemeyen, beslenemeyen doksan sekiz vaka. Sonunda ne oldu biliyor musunuz sevgili dostlar? Bir yıl süreyle bu kişilere birazdan söyleyeceğim o üç tane gıda maddesini verdik. Çok düzenli. Bir yıl. on kişi hayatta kalacakken arkadaşlar yetmiş dört kişi hayatta kaldı. Bence bu dünyada şu anda bu kadar kötülüğün, bu kadar neyse çok fazla bir şey diyeme, demek istemiyorum. Bir ortamda o kadar güzel bir bilgi ki, o kadar güzel bir haber ki ama kendine yer bulamıyor. Evet. Arkadaşlar biz kanseri tedavi etmedik bu arada. Ha. Sakın yanlış anlaşılmasın. Biz kişiyi besledik. Malnütrisyon. Bakın sağlıkçılar bilir. Malnütrisyon beslenememedir. O inflamasyonu, yangıyı tetikler. Yangı da gider ateroskleroz, damar sertliğini. M I A deriz biz buna. M I A. M I A sendromu. Ölümler bunun üzerinedir. Biz kişiyi besledik. Karnını doyurmadık. Karın doyurmak ne olur? E, yiyoruz, karnımız doyuyor. Bir kanser hastası evre dört yiyip içemeyen bir hasta ne kadar karnını doyurabilir? Arkadaşlar otuz üç mililitre yahu bir çay bardağının üçte biri kadar bir sıvıyla arkadaşlar yetmiş dört kişi hayatta kaldı. Kanser ortadan kalk, hepsi kanser yine. Hepsi kanser.
Ama hepsi hayatta. Ve kilolar yetmişli seksenli kilolara çıkmış. Onları görseniz var ya, dersin ki hocam sen yalan söylüyorsun. Böyle kanser mi olur? Bir de pankreas kanseri diyorsun. Bir de akciğer kanseri diyorsun. Bir de metastaz. O ne yani? Evet. Tabii ki bu çalışmaları yaparken çok çalışma yaptığınız zaman artık kitabını yazmak gerekiyor. Kitap yazmak ayrı bir şey. Halit Demir Hoca ile sağ olsun onun önderliğinde kitaplar yazdık. Hem probiyotik, prebiyotik hem de o nitroyla.